Belçika'da polis operasyonuyla bir işletme kapatıldı, bir kişi kara para aklamaktan tutuklandı. Belçika'nın başkenti Brüksel'e bağlı 19 belediyeden biri olan ve Müslümanların yoğun olarak yaşadığı Anderlecht Belediyesi sınırları içerisinde gece saatlerinde düzenlenen geniş çaplı polis operasyonunda yasa dışı faaliyetlerde bulunduğu tespit edilen bir işletmenin 3 ay süreyle kapatılmasına karar verildi. Operasyonda ayrıca bir kişi kara para aklama suçlamasıyla gözaltına alındı. Son haftalarda Anderlecht, uyuşturucu çeteleri arasındaki silahlı çatışmalarla gündeme gelmişti. Polis, bölgedeki yasa dışı ekonomiye baskıyı artırmak amacıyla harekete geçti. Yetkililer tarafından önceden duyurulan operasyon kapsamında polis ekipleri Anderlecht'in Kuregem mahallesinde yaklaşık 15 işletmeye baskın düzenledi. Yapılan aramalarda 17.250 avro nakit paraya el konuldu. Bir işletmenin yasa dışı faaliyetlerde bulunduğu belirlenerek 3 ay süreyle kapatılmasına karar verildi. Polis yetkilileri bu tür işletmelerin görünüşte yasal bir dükkan gibi faaliyet gösterdiğini ancak gerçekte yasa dışı yollarla elde edilen paraları akladığını belirtti. Uzmanlara göre yasa dışı ekonominin büyüklüğü tam olarak bilinmese de ekonominin üçte birinin bu tür faaliyetlerle bağlantılı olduğu tahmin ediliyor. Operasyonun yanı sıra bölgede trafik kontrolleri de gerçekleştirildi. Polis ekipleri alkol ve uyuşturucu etkisi altında araç kullanan sürücülere yönelik denetim yaptı. Anderlecht'te son haftalarda uyuşturucu çeteleri arasında süren çatışmalar nedeniyle güvenlik önlemleri artırıldı. İki rakip çete günlük on binlerce avronun döndüğü uyuşturucu satış noktalarının kontrolü için mücadele ediyor. Çatışmalar sonucu şu ana kadar iki kişi hayatını kaybetti, üç kişi ise yaralandı. Polis, yasa dışı ekonomiyle mücadele kapsamında bu tür operasyonların devam edeceğini duyurdu.